Manşete hoş geldiniz. Bu karikatürle başlamak istedim. Bunu ben zannediyorum altmışlı yıllarda yayımlanan Hayat Ses mecmualarından birinin içinde görmüştüm. Babam onun bu dergilerin, bu mecmuaların o günkü tabirle e, arşivini tutardı, ciltletirdi ve bizim de çocukluğumuz onları karıştırarak geçti. Haliyle ellili, altmışlı, yetmişli yılların popüler kültürüne aşinayım. Orada dikkatimi çekmişti bu karikatür. Angelis'in karikatürü. Sonrasında da tabii fotoğrafını falan da çekmediğim için araştırdım. Ya ben böyle bir karikatür gördüm ama aslı nerede? Yıllar sonra buldum orijinalini. Ve o gün gerek çocuk aklımla bilincimin gelişmesinde, gerekse sonraki hayatımda çokça dönüp atıfta bulunduğum, çokça dönüp hatırladığım bir karikatürdür bu. Burada miting meydanını dolduran insanların, topluluğun, kalabalığın nasıl bir araya gelerek bir fiskede kürsünün başındakileri götürebileceğini gösterir, anlatır. Yani bir araya gelirseniz e, silkeleyebilirsiniz. Onlar sizi karşınızda sizi dinliyor görürler. Size sanki slogan atıyor görürler veya pankart açmış olarak görürler. Fakat onlar size öyle bir hareket çeker ki tabir yerindeyse ne olduğunu anlayamaz ve devrilir gidersiniz. Bu gerek toplumsal bilincin, gerek kitle psikolojisinin, gerekse elbette demokrasilerde yönetimlerin nasıl devrileceğini ve birlikte ancak bu işin yapılabileceğini göstermesi yönüyle çok önemli bir karikatür. Benim gerçekten çocukluktan itibaren bilinçlenmemde önemli bir etkisi vardır. Buraya getirdim, sizinle paylaşıyorum ki siz de bilin istedim. Kokuşma ve çürüme başlıklı konulu yayınımızda. Fakat hafıza, hafıza on Ekim iki bin on beş, tam dokuz sene olmuş. Yıllar ne çabuk geçiyor. Ankara'da gar saldırısı oldu. İki canlı bomba kendini patlattı ve yüzün üzerinde insan öldü. O günkü gazete manşetleri de böyle çıkmıştı. Ben hemen sonrasında, bir cumartesi günüydü bu. Hemen sonrasında pazartesi günü Ankara'ya gittim. O ara çok sık Ankara'ya gidiyordum. Neden? Çünkü sürekli yazılar geliyordu. TürkSat'tan, Digiturk'ten, şuradan buradan, işte sizi uydudan indireceğiz, yükümlülüklerinizi yere getirin, yerine getirin, platformdan atacağız falan gibi. RTÜK nezdinde. Siyasilerle temas ediyordum. Bakın bir abluka var üzerimizde ve geliyorlar. Ondan öncesinde bağlı olduğumuz holdinge mali inceleme başlatılmıştı filan. Bu bize kayyum atanmasından yaklaşık on beş gün önceydi. iki hafta önceydi.
Sonrasında zaten yirmi sekiz, yirmi altı Ekim'de kayyum atandı. yirmi sekiz Ekim'de de şirketimiz basıldı, kalemimiz kırıldı ve tard edildik, çıkartıldık o binadan. Meşhur hadise. Ondan on beş gün önce oldu bu gar hadisesi ve bu gar hadisesinin üzerine A K P oylarını konsolide ederek bir Kasım'da tek başına iktidar oldu. yedi Haziran bir Kasım arasında iki bin on beş iki seçim arasındaki sürecin çok iyi tahlil edilmesi gerekir. Halen iyi tahlil edilmemiş, araştırılmamış, analiz edilmemiştir ve bunun sonuçlarını yaşıyoruz. dokuz yıldır sonuçlarınızı yaşıyor, sonuçlarını yaşıyoruz, dikkatinizi çekerim. Yüzün üzerinde insan öldü orada ve bununla ilgili etkin bir suç soruşturması da yapılmadı. Neden? Çünkü devletin sıralı amirlerinin ihmali vardı. Göz göre gel- göre geldi katliam ve yol verildi adeta. Ve dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu bu saldırıyla oylarının arttığını bir televizyon yayınında çıkıp anlatacaktı. Öylece de öyle pişkin bir demeç verecekti. Rahmetle anıyoruz yitip gidenleri ama kanları yerdedir. on Ekim iki bin on beş, on Ekim iki bin yirmi dört. dokuz yıl, dokuz koca yıl. Şimdi dönelim, domuz eti tartışması var, tağşişli e, gıda meselesi var. Önce çıkan haberlere bir bakalım. E, domuz eti satan firma belli oldu deniyor. E, Şubat ve Mart tarihli raporlarla ilgili olarak Tarım Orman Bakanlığı belgeleri T yirmi dörtte yayımlandı. Köfteci Yusuf'muş. Ki zaten bunun böyle olduğu, Köfteci Yusuf oldu. Birkaç gün önce kulislere düşmüştü, konuşulmaya başlanmıştı. Tabii akla şu soru geliyor. Yani neden Şubat ve Mart tarihli bu raporlar üzerinden sekiz dokuz ay geçtikten sonra kamuoyunun gündemine geldi? İşte bu belgelerde T yirmi dörtte yayımlandı. Muhtemelen T yirmi dörde sızdırılmış. Tüketime hazır pişmiş köfte, köfteci Yusuf vesaire, Etimesgut. üç yüz gram numune alınmış ve orada altında da yazıyor. Domuz tespit edildi. Tek tırnaklı tespit edilemedi, kanatlı tespit edilemedi. Ve hemen tabii kamuoyu ayağa kalktı. Domuzluğun hesabı sorulsun ki Akit işte İslami hassasiyeti yüksek ya, bize domuz yedirmişler. Harama soktular bizi. Öte taraftan muhalefet tarafı da bu, bu adama da hala bir paye vermişler. Birinci sayfalardan anonsluyorlar. A K P iktidarında bu millete domuz eti bile yedirdiler falan. Önün arkasına bakmadan gerçekten enteresan bir şekilde sloganlarla yürüyen bir gündem var yani. Şimdi Ahmet Karabay'ın T R yedi yirmi dörtte son derece mühim bir yazısı çıktı ve bu, bu yazının okunmasını istiyorum. Bu yazıya baktığınızda Köfteci Yusuf olayının altında kodlara indiğinizde Sedat Peker ve adamlarını falan görüyorsunuz.
Yani evet, Türkiye markalı ürün sahtekarlığında nam salan bir ülke. Evet, e, gıdada hile var, tağşiş var. Ahmet Karabay'ın güzel özetlemiş. Kaşar peynirinde nişasta var, pul biberde boya var, zeytinyağında çiçek yağı var, balda şeker var, dana eti diye satılan ürünlerde kanatlı ya da domuz eti var. Şimdi Tarım Bakanlığı ülke genelinde bu taklit tağşiş denilen, yani tağşiş şu, bir şeyin içine başka bir madde koyma ve özelliğini bozma. beş yüz kırk altı firmanın yer aldığı bir liste yayımlıyor ve bu listede üç yüz civarında şubesi olan Köfteci Yusuf yok. Köfteci Yusuf ayrılmış listeden. Sonrasında da e, ülke çapında mağaza, e, mağazaları veya şubeleri bulunan bir markanın iki numune, iki şubesinden alınan numunede domuz eti tespit edildi diye bir kulis yayıldı. Haliyle öyle olunca da bütün dikkatler acaba kim bu yüzlerce şubesi olan köfteci filan diye oraya yöneldi. beş yüz kırk altı firma listesi yayınlanan beş yüz kırk altı firma önemsenmeyerek tabii bir sürü ayrıntılar düşünce de bu firmanın adının Köfteci Yusuf olduğu ortaya çıktı. Fakat buradaki bölümde enteresan bir şey yazmış Ahmet Karabay. Diyor ki şubeleri çoğaldıkça mafya Yusuf Akkaş'a, Köfteci Yusuf'un sahibi, musallat olmaya başladı. Afyon'daki entegre et tesisini otuz beş milyon T L'ye satmak istediler. Tesisi inceledikten sonra yirmi milyona alabileceğini söyledi Yusuf Akkaş. Satılmak istenen tesis Karahisar Et Entegre'ydi. Yani kendi etini kendi üretiyor artık. Yani üç yüz civarında bir şubeniz varsa kendi etinizi kendiniz üretirsiniz. Artık tedarik zincirleriyle et temini yoluna gitmezsiniz. Tesisi inceledikten sonra yirmi milyona alabileceğini, yirmi milyon fiyat biçiyor. Fakat e, bunu beğenmiyorlar. İşte e, tesis İbrahim Yörük'e aitmiş. Fakat e, ortada Mehmet Sağlam diye biri varmış filan. iki bin on dokuzda bu olay yaşanıyor. Fakat fazladan istenen rakam, yani yirmi milyonluk tesise otuz beş istiyorlar. Fazladan iste-, istenen rakamsa şirketin sahipleri dışında herkes, herkese paylaştırılıyor. Yani arada başka aracılar var. Bu sırada Sedat Peker adına söyleyen, adına hareket ettiğini söyleyen birileri devreye giriyor. Ve olay Yusuf Akkaş'ın şikayeti üzerine savcılığa intikal ediyor. Belli ki tehdit ediliyor Yusuf Akkaş. elli dört sayfalık bir iddianame yayımlanıyor. Ve orada Sedat Peker'in ve adamlarının neler yaptığı, nasıl Yusuf Akkaş'a psikolojik baskı uyguladıkları bu entegre et tesisini satmak için ve çökmeye çalıştıkları iddianamede yazılıyor. Dikkatinizi çekerim, sarı ile işaretledim altlara doğru. Peker'in adamları istenilenleri yapmamaları halinde ürünlerinde domuz eti kullanıyor diye haber yaptıracakları tehdidinde bulunuyorlar.
Yani seni lekeleriz, senin firmanı lekeleriz. Adamlarımız var. Bir biçimde senin ürünlerinde bir biçimde domuz eti çıkar ve bunu da ilan ederiz, seni bitiririz, ticari olarak bitiririz. Bu entegre et tesisini bu fiyata alacaksın. Bunların hepsi iddia. Ben sadece önünüze getiriyorum ve kanaati sizin vermenizi istiyorum. Bütün etraflıca bu konuya bakacağım bu yayında. Şimdi şaşmaz kaidemiz şudur. Birkaç kere getirdim ama konuyla ilgili bölümlerini de sarıyla işaretledim. Hak hukuk rafa kalkmışsa, hesap verilebilirlik yoksa bunlar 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 olur diye öteden beri söylediğim ve artık bir liste haline dönüştürüp yer yerde ekrana getirdiğim bir kaidedir bu. Sarıyla işaretlediğim bölümlere dikkat. Ekonomi krizdeyse denetim biter. Yaşamlar tehdit altındadır, kalite biter, ürün güvenliği kalmaz, kimi merdiven altına iner, kıtlık yokluk baş gösterir. Bütün bunların hepsi bir sonuç. Yani yediğiniz ürünlerin taklit olması, yediğiniz ürünlerin gerçekte öyle olmaması, içinde boyadan başka pek çok kimyasala kadar katkıların olması ve bununla yaşamlarınızın tehdit altında olması ve bu tür konular işte merdiven altına inilerek daha ucuz temin ediliyor falan filan denilerek ayağa düşmesi. En büyük yaşamsal tehdittir bu. Yani köfteci Yusuf'tan, Yusuf'tan daha önemli bir şey ve halen yaşanıyor. Ayrıca Tarım Bakanlığı dediğiniz bu hükümetin bir unsuru. Yani Tarım Bakanlığı'nın her sözüne ve her iddiasına da yüzde yüz doğrudur diye güvenip atlamamak gerekiyor. Dedim ya, hepsini iddia çerçevesinde bakmak ve tarafların açıklamalarına bakmak, geriye doğru iddialara ve geriye doğru olayın hikayesine de bakmak gerekiyor. Ondan, ondan sonra sağlıklı bir kanaat üretebilirsiniz veya sağlıklı bir kanaate erişebilirsiniz. Tağşiş listesi yetmiş iki sayfaya çıktı diye akşamda bir haber. Fakat bu yetmiş iki sayfalık listede beş yüz küsür firma var. Bunlardan hiç bahsedilen yok. Bir köfteci günah keçisi olmuş durumda. Yani bunlar enteresan. Köfteci Yusuf da açıklama yapmış. Diyor ki Türkiye nezdinde iki yüz seksen şubemiz var. on iki bin personel istihdam ediyoruz. İddia edildiği gibi diyor tağşiş yapmamız mümkün değil. Zira diyor bu büyüklükteki bir firma böyle bir riski almaz. Hayatın olağan akışına da terstir bu diyor. Açıklamasını okuyorum. Tek merkezden üretim yapıyoruz diyor. Şimdi iki yüz seksen şubeli on iki bin personel çalıştırıyorsanız bu kadar büyük bir firma, kocaman bir şirketler grubu artık yani bir yönüyle. İster istemez kendi etini üretecek filan, kendi denetimlerini yapacak, kendi... Yani oraya diyor herhangi bir şeyin karışması olanaklı değil. Eğer diyor biz bu şekilde direkt bildirim yapılmış olsaydı kamera kayıtlarımız başta olmak üzere tüm süreçlerimiz, tedarik vesaire, üretim aşaması hepsini diyor kontrol ederdik. Yani bizimle de irtibata geçmediler ve alınan numunelerin izlenebilirliği sağlanabilirdi. Alınan numune, numunelerin geriye doğru e, Kamera kayıtları başta nereden ne şekilde çıktığını takip edebilirdik. Böyle bir mekanizma var bizde. Neticede iki yüz seksen şubeli kocaman bir şirketiz. Ama yapmadılar diyor. Ve numune alma işlemleri esnasında da birçok teknik hata yapıldı. Ortaya çıktı filan diyor. Köfteci Yusuf da bu şekilde açıklama yapmış. Öte taraftan Gurme Pork şirketinin sorumlusu da diyor ki yani bu diyor dana etinin kilosu üç yüz üç yüz elli liradan satılıyor. Domuz etinin de diyor kilosu üç yüz elli dört yüz lira. Yani domuz eti daha pahalı. Eğer bu konuda firmalar veya işte etle iştigal eden e, köfteciler vesaire domuz ürünü kullanmak istiyorlarsa bu danadan daha pahalı. Sonra da devam etmiş. Onların kullandığı diyor domuz eti ürünü çıkmışsa onların kullandığı sağlıklı olan çiftlik domuzları değil, yasalara aykırı şekilde avlanan ve ticareti yapılan yaban domuzları. iki yüz seksen şubeli on iki bin kişinin çalıştığı Köfteci Yusuf'un yasa dışı avlanan domuzlar üzerinden bir ticaret yaptığı yapacağı gibi bir şey ortaya çıkıyor. Bu da biraz zor gibi geliyor bana. Yani bütün bunların hepsine çok dikkatli bir şekilde bakmak lazım. Buğra Gökçe paylaşmış. Sudan'dan beş yüz ton at, eşek, domuz eti ithalatına gümrük indirimi. İşte İstanbul Planlama Ajansı Başkanı buradan da burada da işte nasıl gümrüksüz olarak et. Yani bu etler elbette insanlara yediriliyor anlamına gelmiyor. Başka amaçlarla kullanılıyor olabilir, hayvan maması yapılıyor olabilir filan. Bütün bunların hepsine bakmak gerekiyor. Fakat Cevheri Güven'in tweetini önemsiyorum. Köfteci Yusuf için domuz eti raporu yedi ay önce yazılmış. yedi ay ameliyat süresidir. Bu <laughs> bir yeraltı jargonu. Demek ki adamı iyice ameliyat edememişler. Etselerdi raporu rüyamızda göremezdik. Demek ki Köfteci Yusuf diyor Cevheri Güven, buradaki meali şu. Denileni yapmadı, isteneni yapmadı ki yedi ay sekiz ay sonra Tarım Bakanlığı eliyle hakkında bir rapor çıktı ve tanzim edildi. İşte ondan sonra da bu şekilde domuzluğun hesabı sorulsun diye bir şey yapılıyor. Şimdi bütün bunlardan bağımsız, bunların hepsini iddia ve ortaya çıkan bilgiler olarak bu konuda neler biliyoruz çerçevesinde ekrana getirdim. Kanaat sizin. Fakat benim biraz bu Akit'in manşeti üzerinden söyleyeceğim bir iki şey var. Enteresan bir şekilde Türkiye toplumunda, belki Müslüman toplumlarda da genelleştirebiliriz, bir domuz eti hassasiyeti var. Evet, domuz eti yemek bir Müslüman için haramdır. Kur'an'da net ayet var bu konuda. Ve e, tiksindirici bulurlar, asla yaklaşmazlar ve hani domuz etini bırak, oradan bir takım ürünler falan söz konusu olduğunda da şüpheli olarak kabul edilir. Buna bir itirazım yok. Kimin itirazı olabilir ki? Yahudilik inancında da domuz eti yemek haramdır. Fakat şimdi burada böyle bir hassasiyet gösteriyorsunuz. Fakat diğer mesela dinin veya ideolojinin neyse Emirlerinde aynı hassasiyetiniz var mı? Yani acayip bir şekilde bir domuz eti hassasiyeti var ama ne bileyim söz verdiğinde tutmamak, çalmak, rüşvet vermek, emanete ihanet etmek, komşunun eşiğine, çocuğuna, ırzına neyse yan gözle bakmak, işkence, kötü muamele, öldürme, yaralama, bacaklarından vurma, hatta bunu, bununla övünenler de var. Onlar da alkışlanıyor. Irkçılık, ayrımcılık, linç, kaçırılma, zorla kaybettirilen insanlar var. Yusuf Bilge Tunç orada duruyor. Onlarcası var. Cinsel tacir, e, saldırı, taciz, küçük kız çocuklarına kadar ırzı namusu. Bunlara karşı bir hassasiyet yok. Halbuki domuz eti yeme meselesi tamamen işte ticari bir konu. Elbette bir suç soruşturması. Elbette bu konuda da işte gereken cezalar verilir filan falan. İnsanlar da yer yemez. Kendi kişisel olarak dikkat edeceği bir konudur. Basit, adi bir soruşturmadır. Elbette toplum sağlığı söz konusudur ve toplum sağlığı söz konusuysa da ilgili yetkili makamlar harekete geçmelidir. Ama öbür tarafta, öbür tarafta deminden beri sıraladığım konularda hassasiyetiniz yoksa asıl kokuşma ve çürüme oradadır. Kastettiğim bu. İşte kadın cinayetleri, ülkenin Cumhurbaşkanı bile bunu alkol tüketimine bağladı. İşte bunlar dedi içiyorlar, ediyorlar, böyle oluyor. Alkolün sonuçları. Şimdi baktığınızda acaba öyle mi? Alkol tüketiminde günlük alkollü içki tüketimi yetişkin popülasyonuna göre e, yapılmış bir araştırma bu. Türkiye'de sıfır nokta beş düzeyindeyken Fransa'da on nokta dört, İspanya'da on üç nokta beşe kadar çıkıyor. İtalya'da on iki nokta dört falan. Yani Avrupa'da senin neredeyse yirmi katın alkol tüketiliyor. Ama sendeki suçlar orada yok. Yani meseleyi buraya bağlayıp buradan çıkamıyorsunuz işin içinden. Kastettiğim bu. Sonra işte efendim Hürriyet'in göbeğinde e, infaz sistemi değişiyor. E, Bahçeli DEM Partili milletvekilleriyle tokalaşacak, normaldir. İşte efendim filan. Suç makineleri artık paçayı sıyıramayacak. Bu da e, postadan kesip getirdiğim. Ya bugüne kadar demek ki paçayı sıyırıyordu. Bundan sonra sıyıramayacak. Yani yirmi iki yıldır ülkenin başındaki Cumhurbaşkanı bir de milletin zekasıyla, aklıyla ve hafızasıyla böyle dalga geçiyor. Sonra İsmail Saymaz'ın haberinden öğreniyoruz ki İmamoğlu'nun ahmak davasından iki yıl yedi ay hapis cezası ve siyasi yasak veren hakim Erdoğan'a yönelik sinli kaflı küfre on bir ay kesmiş. Bir polise O Ç küfrüne, küfrünü para cezasına çeviriyor. Daha, yani daha ağır küfürleri cezasız bırak. Ya mesele o değil ki. Bu Cemal, Cemal Enginyurt çizgisidir. Başta getirdim. A K P millete domuz eti yedirdi. Bu böyle zaten. Gar katliamıyla başladık. Oradan beri bu böyle. Ondan önce başlıyor. iki bin on üçten bu tarafa böyle. Gezi eylemiyle başlayan bir süreç böyle. Sonrasında on yedi yirmi beş Aralık ve devamı. Bu böyle başkasına uygulanmayan sana uygulanıyor.
O arada C H P Ekrem İmamoğlu'na ceza onanırsa hangi adımlar atacak? Şimdi iç siyasete geniş bir pencere açmayı düşünmüyorum artık. Fakat bazı şeylere daha iyi bakın diye getiriyorum bunu. İşte neymiş? Ahmak davasında ceza çıkma olasılığına karşı bir dizi eylem planı. İşte bütün partiler İstanbul'da bir miting düzenlenerek Ekrem İmamoğlu'na destek yapıldı bu zaten. İki sene önce ilk karar çıktığında Saraçhane'deki binanın önünde herkes geldi. Bir Kemal Kılıçdaroğlu yoktu, Almanya'daydı o zaman. Meral Akşener falan geldi. E yapıldı bu. Yani aynısını yapacaklar. Yani geliyor gelmekte olan aynısını yapacaklar. O yönüyle ilginç. Şimdi Özgür Özel çıktı. Yani tam bir mikrofon şehveti içerisinde C H P Genel Başkanı her uzatılan mikrofona konuşuyor ve bu canlı yayınlanıyor. Fakat üst üste gaflar ve artık gaf, gaf ötesinde e, toparlayamayacağı açıklamalar yapıyor. Kaybediyorsak ben kaybediyorum dedi. Yani ben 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 diye de konuşmaya. Yani benleri toplarsanız onlarca kere ben diyor her açıklamasında. Onu geçtik. Sen kaybetmiyorsun. Sen Türkiye'de artık yani iktidara aday bir partinin kamuoyu araştırmalarında birinciyken şimdilerde ikinciliğe düştü. Birazdan bakacağız. Olan bir partinin genel başkanısın. Eğer bu başarıyı kendine yontuyorsan, kaybediyorsan ben kaybediyorum, bak yaptık böyle kazandık, şimdi de bana güvenin falan demeye getiriyorsan bu pek böyle değil. Sonra da bunu açıklamaya çalışıyor upuzun bir açıklamayla. Yani açıklamayı dinledim yahu. Kaybediyorsak ben kaybediyorum dedin. Önü arkası da var. Bağlamından koparılmış bir şey değil. İfadelerim bağlamından kopartıldı diyor. Ya bağlamından kimse kopartmıyor. Çarpıtıyor açıklamada da. Bugün bazı eleştirilerin sorulması üzerine kaybediyorsam ben kaybediyorum derken şahsıma yapılan bazı eleştirileri kastediyorum. Hiç alakası yok. Bu eskiden A K P'liler de böyle derlerdi. Ya oraya gittik ama bakan olarak gitmedim, şahsen gittim. Kişisel bir ziyaretti. Belli bir makamdaysanız artık kişiseli falan yoktur bunun. Kime ne anlatıyorsun? Bana göre siyaseti konuşurken en önemli grafik budur. Dün ekrana getirmiştim ve kararsızlar dağıtılmadan ve dağıtıldığında A K P'nin C H P'yi geçtiği burada görülüyor. Fakat burada çok daha önemli okla, yani sarı ile işaretleyip okla çıkardığım bölüm. Kararsız, protesto ediyorum ve cevapsız bırakan insanların toplamı otuz dört nokta üç. Ve gene aynı araştırma şirketinin yüzde yetmiş iki Türkiye'de muhalefet boşluğu var dediğini de, dediğini de altını çizelim. Türkiye'nin en büyük partisi kararsızlar. Siz mevcut oyunuza, çekirdek oyunuzun üzerine yeni bir şey koyamadığınız gibi C H P'nin çekirdek oyu yirmi nokta altı. Doğrudan insanlara sorulduğunda hangi partiye oy veriyorsun dediğinde yirmi nokta altı C H P'ye oy veriyor. Bu çekirdek oy zaten. Her türlü C H P'ye oy veren insanlar. Özgür Özel ne yaparsa yapsın. Onun üzerine bir şey koyamamışsın demektir.
Kararsızları etkileyememişsin demektir. Ve bu yüzde otuz dört nokta üç kararsızın mühim bir bölümü A K P'den yaka silken seçme, seçmen. Kayıtsız şartsız A K P'ye oy veriyorum ne olursa olsun diyen ins-, e, oran yüzde yirmi bir. A K P çıplak oyu yirmi bire kadar düşmüş durumda. Her türlü veriyor. Sonra işte DEM Parti ile yumuşama falan. Bakın DEM Parti'nin Iğdır il binası polis tarafından ablukaya alınıyor. İl eş başkanı da dahil gözaltılar var. Hangi yumuşama? Hangi el sıkma? Aklınızı başınıza toplayın. Bunların hepsi hamle. Ve ülkeye musallat olmuş bu çeteyle ne pazarlık yapılır, ne müzakere yapılır, ne el sıkışılır, ne ayağa kalkılır, ne konuşması dinlenir. Eğer sana doğru bir adım atmışsa bunda bile var bir Çapanoğlu denir. Ve bir hicran. Hakkındaki iddialar düştü, çöktü, ifadeler değişti, gizli tanık ifadeleri şu bu falan. Selçuk Mızraklı hakkında hiçbir şey yokken Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğinde hemen iddianame tanzim edildi. Geriye doğru suç üretildi, gizli tanıklar eklendi bilmem ne. Sonra da onlar da ifadelerini değiştirdiler. Ama ona rağmen hakkında verilen Yargıtay'ın ilk kararı bozmasının ardından verilen yerel mahkeme ikinci kez karar veriyor. Bozma kararından sonra dokuz yıl dört ay on beş gün hapis cezası onanıyor. Nerede yumuşama? Nerede normalleşme? Nerede DEM Parti ile el sıkışma? Bunların hiçbiri yok. Olacağı da yok. Herkesin aklını başına toplaması gerekiyor. Angelis'in karikatürüyle bitiriyorum manşeti. Eğer birlik olursanız kürsüden ahkam kesen, üst perdeden konuşan insanları böyle bir fiskeyle indirebilirsiniz. Ama bir araya gelerek bunu ancak yapabiliyorsunuz. Tek başınıza bu fiskeyi atamıyorsunuz. Bir sonraki manşette görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.